Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, bugün de Bursa Karacabey O S M Mahallesi'ndeyiz. Ersin Bey'in çiftliğindeyiz. Evet arkadaşlar, e, koyunları kazasız belasız hayırlısıyla kırptık. Bir altmış koyun. Allah sürüsüne bereket versin diyelim. Koçlar on numara beş yıldız. Sürü de aynı o şekilde maşallah, Allah nazardan saklasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırkımlar tüm gaz full devam etmektedir. Evet Ersin Bey, senin de görüşlerini alalım. Bir kendini tanıt şöyle.
Ne diyeyim ben? Elinize sağlık. Allah razı olsun. Hani herkese hayırlı Ramazanlar diyorum. Herkesin gönlüne göre olsun. Ne diyeyim? Başka diyecek bir şeyim yok.
Kırkımcından memnun musun?
Allah bin kere razı olsun. Milyon kere razı olsun.
Ha, biz de senden Allah razı olsun diyoruz. Biz de senden memnunuz.
Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, şimdikini e, Ersin arkadaşımız tabii ki e, şurada yeni koyuncu sayılır, iki üç yıllık.
Elinize sağlık.
E, tabii kendine göre daha önce büyükbaş yaptığı için e, damı sayıya çevirmiş. Gayet güzel, yani yeniliklere açık bir arkadaşımız. E, kafesleri ağır işlerine yerleştirmiş, tek taraflı. E, koyunlar tek taraflı yiyor, karma yapıyor zannedersem.
Evet, karma yapıyoruz.
Karma yapıyor. Evet, yerine ızgara yanmış. Izgara sistemli, gayet güzel. Teknolojiyi çok yakından takip ediyor. <laughs> Evet, şimdiki bize soruyorlar mesela şöyle bir şey. Şimdi tahta ızgara aralıkları kaç santim file, onu soruyorlar. Ben de bilmediğim için, belki sen de bilmiyorsun da.
Biz de bilmiyoruz yani, yalan değil.
Evet, sen hazır geldi büyük ihtimalle.
Bir
Ee, yarım parmak doğru şöyle, e, tabii parmak iş etmez de e, şöyle diyelim arkadaşlar, e, küçük işaret parmağım giriyor ama hani kuzu ayağa girmeyecek şekilde en azından e, diyelim.
yarım parmak falan demek istiyorlar. Bir hafta kuzuyu içi soluyor içeri.
E, bir haftalık kuzunun ayağa girmiyor mesela, o şekilde gayet güzel. E, tabii ki e, güzel havalandırmaları açmış, tabii yaz olduğu için havalandırmalar da güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte koyunlar on numara beş yıldız. Ee, yerli koç var, Fransız koç var maşallah. Hani arkadaşımız tabii ki hepsinden özenmiş, sürüyü düzüyor. Tabii işlerinde her sürünün olduğu gibi e, ufak tefek yaşlı koyunlar var ama onlar da tabii ki yerine kuzu bırakacak, şey edecek bir şekilde e, olacak.
Çıkaracağız.
E, tabii ötesi de kuzuluk arkadaşlar. Şimdi o yana geçmeyeyim. Koyunlar tabii yeterince strese girdi. E, koyunların koçlanması oldu tabii ki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte her şey gayet güzel, havadar yeri. Ee, burada iki bölmeli tabii ki, dam olduğu için damdan çevirme. Daha büyütmeyi düşünüyor tabii ki.
Zaten açıyorsun,
Ee, öteye de, öteye de açacak tabii. O yana kuzuluk açacağını söylüyor. Tabii her şey yavaş yavaş zamanla bütçeye göre kendini maliyete sokmadan böyle şekilde arkadaşlar, yeriniz varsa bu şekilde yavaş yavaş e, borcu harca girmeden tabii ki.
Elimiz genişledikçe yapmaya çalışıyoruz.
Ne, doğru. Hep öyle, hep öyle. Şimdi biz de yaptık bu işleri. Hala da yapıyoruz hani. Hep ekleme, hep büyütme. Ee, kuzular tabii ki dediğimiz gibi yerli ırk. Karagözü var, alacası var. O şekilde arkadaşlar. Ee, e, günlük e, nasıl meraya çıkıyor bunlar değil mi Ersin?
Çıkıyor şimdi.
Ee,
Biraz da meraya çıkacak zaten. Merada şeyimiz var. E, çalmaramız var.
yazlık. Hı.
Şimdi zaten bu direkt çalmaraya kapanır. Akşamüstü beşten sonra sekiz, sekize, sekiz buçuğa kadar bir daha yayın yapılır.
Hı hı.
Akşamüstü gelince zaten yine yemlerini veriyoruz.
Hı.
Yani yoncamız var, kıyımız var, tarımımız var.
Ee, koyunlar da zaten yediğini inkar etmedi.
Hepsinden vermeye çalışıyoruz.
E, şimdi biz ne desek ki tabii hani laftan öte değil bir şey arkadaşlar ama e, kırkarken makineler tabii ne olduğunu söylüyor koyunların. E, makineler maşallah şıldır şıldır kaydı. Hiç kesik çizik atmadan tabii e, bazı makineyi alan arkadaşlar işte benim makinem gitmiyor diyor, kesmiyor diyor. Arkadaşlar koyundan da oluyor. Koyun yapağı kaldırmadık oluyor, körpeli oluyor. Ha, çeşit çeşit her makine hani sıfırda olsa kesmedi mi kesmiyor arkadaşlar. Yoruyor, zorluyor. Ama koyunuz yemli olduğu zaman e, mak- yünü de kaldırdığı zaman makine şıldır şıldır gidiyor arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadan ayarını da yaptıysanız hani full kırkarsınız. Ee, bak bıçaklar baştan bir kördü, değiştirdik. Hiç ondan sonra o bıçaklarla sürüyü bitirdik maşallah. Ee, dediğimiz gibi işte yeri geliyor e, kumlu olduğu zaman üç takım üç koyunda da bıçak değiştiriyoruz. Yeri geliyor yüz koyun da sallıyoruz arkadaşlar. Hani bu koyunun kirlilik şeyine göre değişiyor. Kırkım bıçak körelmesi. Ee, Evet arkadaşlar, fazla tabii ki uzatmayalım, kısa keselim çünkü eh, on dakikalık video çekiyordum ben genelde ama beş dakikayı geçirdik. Ee, buradan tabii ki Çeltikçi'ye gideceğiz. Orada bir bekleyenimiz var. Oradan da Allah nasip kısmet ederse köyde var. Köyü toparlayıp inşallah gideceğiz arkadaşlar. Evet, Koyun Keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, bizde kalın diyoruz.